Cehennem bunun tam tersi. Elbise giydirecekler. Acıktım diyecek. Ayağı yanmış, susadım diyecek. Kaynar irin suları iç diyecek. Kaynıyor fokur fokur ama dünyadaki irinler, iltihaplar havuz olmuş, bundan iç diyor. Kaynar. Vallahi ayet bunlar, billahi hadis bunlar. Kaynatılmış pislikleri iç diyecek Allah. İnsan ne kadar susamışsa, cehennemdeki insan ne kadar susamışsa, vallahi siz zemzem suyunu içer gibi cehennemlikler o kaynar suyu, irini, pisliği, iltihabı şorul şorul içecekler. Ama içtiğinde içini yakacak. Kaynıyor fokur fokur. Ya buna dayanılır mı? Bu söylediklerim Kur'an ayetleri. Bu anlattıklarım peygamberin hadisi şerifleri. Bunun için günaha girmeye değer mi? Vallahi hata ediyoruz. Boşuna yanlış yapıyoruz. Şu 3 günlük dünyaya aldanıyoruz. Harama el uzatıyoruz. Kardeşimizin mirasını vermiyoruz. Hısım akrabanın hatırını yıkıyoruz. Devlet malını çalıyoruz. Ahlaksızlık yapıyoruz bazen. Hepimiz yanlışımız oluyor. Bu dünya buna değmez kardeşlerim. Allah Azrail aleyhisselama son canlı bir Allah kaldı, bir Azrail kaldı. Yerlerde ve göklerde, bildiğiniz bilmediğiniz her yerde hiçbir canlı kalmadı. Canlı sistemi durduruldu. Bir Azrail var, bir de Allah var. Allah Azrail'e diyecek ki ölüm meleğine, şimdi sen kim alsın canını? Allah can almaz. Allah öyle eliyle koluyla haşa bir şeyi yoktur. Peki nasıl olacak? Azrail'e diyecek ki kendi canını kendin al diyecek. Azrail kendi eliyle boğazına elini sokacak, canını alıp çıkaracak. Azrail de ölecek. İsrafil ikinci sura üflediğinde hepsi ayağa kalkacak. Hepsi ayağa kalkacak. İnsanlar, melekler, cinler, şeytanlar, hayvanlar hepsi. Değerli kardeşlerim, Bir de mahşerin müflisleri var. Mahşerde Sırat Köprüsü'ne gelmeden önce kardeşlerim, Peygamberimizin havuzu var. Yani cennete gitmeden en güzel tek yer neresi? Peygamberin havuzunun olduğu yer, Havuzu Kevser. Bir de Arş-ı Ala'nın gölgesi. Arş-ı Ala ne? Allah'ın arşı, Allah'ın saltanatının arşı. Gölge yapıyor mahşere ama her yere değil. Sıcak bir güneşte şöyle yukarıya bir gölgelik bulsan, değil mi? Onun altına sıkışmaya çalışırız. İyi de herkesi almayacaklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.